Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz memurlarhaber.com'un ana sayfasındayım. İki özel haberle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Diğer haberleri de dediğim gibi ekrandan bakıp web sitemizden okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben iki önemli haberi sizlere sunacağım bu videoda. Birinci haberimiz günün en önemli haberi. Maaşlar neden düşük yattı? Çok soruda YouTube kanalımızdan ve web sitemizden sorular geliyor. Ben geçen aya göre düşük maaş aldım. Bu neden böyle oldu? Geçen ay da %27 vergi dilimindeydim. Bu ay da %27 vergi dilimindeyim. Ama benim maaşım neden düştü? Şimdi birazdan onu açıklayacağız arkadaşlar. Yine işçi ve memurlar AK Parti'ye sesleniyor. Özel bir haber var. Onu da birazdan geçeceğim ama önce maaşlar neden ucuz, neden daha düşük yattı bu ay ona bakalım. Artık 14 Aralık maaşları bugün itibariyle yattı. Bazı kurumlarda 15'inde yatacak. Ama artık bitiyor. Dananın kuyruğu kopuyor arkadaşlar. Kamu işlerinin çoğunluğu diyelim, hepsi olmasa da Ocak ayında yeni zamlı maaşlarına kavuşacak. Sadece işçiler değil, emeklisi, memuru, herkes Ocak ayını bekliyor zamlı maaşlar için. İhsan Tatlı yazdı. İşçilere maaşlar neden düşük yattı? Gelin şimdi detaylara bakalım arkadaşlar. İhsan Başkanı yazılarına dediğim gibi web sitemiz memurlarhaber.com'dan 7/24 okuyabilirsiniz yazılarını arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, hepinizin maaşı sanırım yattı. Ağız tadında yemeği Allah nasip eylesin. Allah bereket versin. İşte olası zamlı olası bordro arkadaşlar. Daha önce çok yaptık. Görmeyenler için bir daha tekrarlayalım. Arkadaşlar %30 ile %33 arası bir zam gelecek. Ocak ayında zam alacak kamu işlerine. Altını çiziyorum, çok karıştıran var. Ocak ayında herkes zam almayacak. Toplu iş sözleşmeniz Ocak-Temmuz arasındaysa siz Ocak ayında zam alacaksınız. Ama bazı kurumlar Kasım ayında alıyor. Bazı kurumlar Ekim ayında alıyor. Ama %90 ihtimalle bütün kamu işlerinin %90'ı diyebiliriz. Ocak ayında zam alacak ve Temmuz ayında alacak. %30 olursa kısmı biraz daha düşük ihtimal %33 civarı olacak arkadaşlar. Yani bu %33 olmaz da belki %32 ya da %32,5 olur. Enflasyon farkı dahil. Yani şu mavi kutucukta olanlar sizin Ocak ayında %99 ihtimalle belki 5-10 TL oynar. Maaşlarınız, yevmiyeleriniz, ikramiyeleriniz, hediyeleriniz olacak arkadaşlar. Net rakamı 3 Ocak tarihinde açıklanacak TÜİK rakamlarından anlayacağız ve ona göre kurum kurum kim ne maaş alacak hepsini teker teker hesaplayacağız. Yevmiyeler 833 liralık yevmiyeden konuşuyorum. %33 zam olması durumunda 1108 lira 34 kuruş olacak. Yevmiyenin neti 792 lira 34 kuruş olacak. Maaş 30 günlük net 23.782 TL olacak. Sosyal yardım tabii ki bu rakamlar %15 vergi dilimine göredir. 1743 TL civarı olacak. Büyükşehir Yol Yardımı 2773 TL civarı olacak. Küçükşehir Yol Yardımı 1515 TL civarı olacak. Bu yol yardımları kurumdan kuruma değişir.
Ekranda gördüğünüz kurum yardımları 18 nolu iş koluna aittir arkadaşlar. Yemek yardımı 144 lira 15 kuruş olacak. %6 iş primi bir günlük 47 lira 56 kuruş olacak. %5 iş primi bir günlük 39 lira 63 kuruş olacak. 1 saatlik gece zammı 8 lira 45 kuruş olacak. Giyim yardımı 158 TL, ek ödeme 3963 TL olacak. 30 günlük ikramiye yaklaşık 23.782 TL olacak. Ve 13 günlük tediye 10.305 TL olacak. Dediğim gibi %30 civarı zam gelirse, ki gelmesi ihtimali %99. Eğer böyle bir durum olursa 15 gün çalışan güvenlik görevlisi için 2024 yılı Ocak ayında tahmini %30 civarı alacağı zamlar şu şekilde olacak arkadaşlar. %33 zamlı büyükşehirde çalışan bir işçi 35.335 TL, küçükşehirde çalışan bir işçi 34.597 TL civarı alacak %15 vergi diliminde. Ama bir kötü haber daha var. Nedir o? Mart ayı gibi hemen hemen bütün kamu çalışanları maalesef 110.000 TL sınırı tutulduğu için 3. aydan itibaren maaşlarla zam geleceği için Nisan gibi %20 vergi dilimine girecek ve bu maaşlar yaklaşık 1500-2000 TL civarı düşecek arkadaşlar. Yine kat personelinin 2024 yılı Ocak ayında alacağı tahmini %30 civarı maaş zammı büyükşehirde 34.400 TL, küçükşehirde 33.658 TL olacak arkadaşlar. Ayın 18'inde de 13 günlük tediye ikramiyesi %27 vergi diliminde 6.643 TL olarak yatacak arkadaşlar. Böylelikle 2023 yılını bitirmiş olacağız. 2024 yılı için yeni zam oranı 3 Ocak'ta açıklanacak Aralık ayı enflasyon farkı ile birlikte net bir şekilde belli olacak. Merkez Bankası'nın tahminine göre Aralık ayı enflasyon farkı %3.7 olması bekleniyor. Bu tahmin doğru çıkarsa 1 Ocak'tan itibaren maaşlara uygulanacak zam oranı %32.76 olacak. Yani az önce tabloda belirttiğimiz %33 miktarına ulaşmış olacağız arkadaşlar. Zaten bu tahmin tutmasa bile fazla bir fark olmayacak. Dediğimiz gibi aşağı yukarı oynama beklemiyoruz. Belki 5-10 TL, belki 10-15 TL oynar yukarıda saydığımız rakamlardan. Yani %29 veya %30 olur. Bu tahminle beraber günlük brüt ücret 1106 TL 88 kuruş olur. Günlük net çıplak ücret ise 791 lira 31 kuruş olur. Dediğimiz gibi eğer %30 olursa 30 günlük ikramiye net 23.739 TL olur. 13 günlük tediye net 10.287 TL olmuş olur. 1 Ocak resmi tatil mesaisi ise net 1582 TL olur. 2024 yılı asgari ücret ve dolayısıyla gelir vergisi, damga vergisi istisnası 3 Ocak'ta da açıklanacak enflasyon farkına göre net maaş hesaplamalarını ikramiye, tediye, ek ödeme, yol yardımı, yemek yardımı, sosyal yardım, iş primi, hizmet zammı, gece zammı, giyim yardımı, yoğurt yardımı gibi net olarak gruplarımızda ve web sitemizde paylaşacağız arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam ediniz. Saygılarımla grup kurucusu ve yöneticisi İhsan Tatlı. Yazı için İhsan Başkan'a teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi YouTube kanalımıza abone olun. Bildirim zilini açın ve bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımız da linki videonun altında var arkadaşlar. Tıklayın. Kamu İş Haberi Instagram'da takip edin.
Not, gel gelelim videonun başlığına. Bu ay neden düşük yattı? Bu ay arkadaşlar geçen aya göre bir yevmiye daha az aldığımız için maaşlar geçen aya göre düşüktür. Yani geçen ay 31 günden, bu ay ise 30 günden maaşlar yatmıştır. Ona göre bir yevmiye düşük yattığı için maaşım düştü dediniz. Ama halbuki maaşlar düşmedi. Geçen ay 31 günden, bu ay 30 günden maaşlar yattı arkadaşlar. Aradaki fark bu nedenle olmuştur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar web sitemizde dediğim gibi çok fazla haber var. Memurlarhaber.com'dan bu haberleri 7/24 okuyabilirsiniz. Özel haberler. Bu arada kamuya da işçi alımları bir yandan devam ediyor. Devlet su işlerine bugün son gün başvuru yapabilenler belki olabilir. Bilginiz olsun. Dün YouTube kanalımızda da videosunu yaptık. YouTube kanalında da videosu var. Personel alımı var. Asgari ücret tahmini yapmıştı Çağlar Durmaz, 17.250 TL, onun haberini yapmıştık. Kamuda çalışan sürekli işlerin memurların tayin hakkı vergi düzenlemesi isteniyor. Bununla ilgili bir haber yapmıştık. Aynı zamanda bunun da videosunu YouTube kanalımıza çektik. Yine Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ne çok sayıda işçi memur alımı yapılacak. Onun da videosu YouTube kanalımızda var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kamu işlerini ve mutemetleri uyarıyorum. 2024 işçi maaşları eksik yatabilir. Detaylı bir haber yapmıştık. YouTube kanalımızda videosu var. Haberde web sitemizden haberi okuyabilirsiniz arkadaşlar. %15 vergi dilimine göre yatması lazım. Ocak ayında yapılan maaşlar. Bilginiz olsun. %27 vergi dilimi olmaz arkadaşlar. Onun da detayını vermiştik. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.